Bir tane arkadaşıma sormuştum bu soruyu. Bana elma, erik, ehududu demişti. <laughs>
Elma, erik, ejderha meyvesi. Bu ejderha meyvesinin adı başka bir şeydi. Ama ejderha meyvesiymiş. Ben görüntüsünü çok beğendiğim için araştırmıştım. Bir tane spor programı yapan bir kız yiyordu ondan. Böyle resimlerini falan paylaşıyordu, ilgimi çekmişti. O varmış eyle bir de.
Buraya.
Elma, erik, apple.
Hemen başlayalım aramaya. Bakalım bakalım nerede? Aha da bu bir. Bakalım diğerleri, diğerleri nerede? Bakalım. Aha. Aha iki. Bak iki oldu aha. Üçüncü, üçüncü. Aha bu da burada. Üç tane eyle başlayan meyve.
Yalnız beynim yandı ya. Cidden erikle elmadan başka yok mu? Hayır, olması lazım. Vardır ya. Erik, elma. Ya az önce Google'da baktım. Ejderha meyvesi diye bir şey var. Var, buldum.
Erik, elma.
Eyvah!
Allahu Akbar.
Kivi, ananas, portakal.
Elma, erik, ekşi elma.
Eftali, ermut, ertokal, endalina, erpuz, evun, elek, eraz, eğirtlen, enanas, evi, erik elma. Problem.
Özge, E harfiyle başlayan üç tane meyve söyler misin?
Erik, elma, bir de evlat. Anneyle babanın meyvesi. <laughs>
Erik, elma, enginar ve ekmek ağacı. İnternetten baktım.
Elma, erik.
Enginar.
<laughs> Hayır, ekşi erik bir de.
Ekşi erik mi?
Evet, ekşi erik olacak bir de. Başka yok herhalde. Galiba yok yani.
Encir.
<laughs> Üç mü? Tam beş tane bulurum ben de. Elma, erik, e, e, ananas, e, e, avokado. Neyse, dört tane yeter.
Anne.
Efendim.
E ile başlayan üç tane meyve söylesene.
Elma, hmm, erik, evlat.
<laughs> Çok komik anne, gel.
Elma, erik ve e, bunu pek duymamışsınızdır. Ben de bir hafta falan oluyor duyalı. Eflak. İnternetten yazarsanız görürsünüz zaten. Öyle bir meyve var. Elma, erik, eflak.
Elma, erik. E yeter artık, bıkmadınız mı şu headline'lardan? O sonuncusu birleşik ama. Birleşik bir meyve, yeni çıktı.
Elma, erik, ekşi elma, ekşi erik, ekşi kiraz, ekşi muz, ekşi armut. Daha sayayım mı?
Elma, erik, Etiyopya karpuzu.
Eyvah. Ertokal.
Avokado.
Elma bir, elma iki, elma üç.
Elma, erik, Allah ne verdiyse vallahi. Biz de böyle.
Elma, erik,
Ee, elma, erik.
Anahtarlar koltuğun altında kalıp erik, elma, erpuz, ananas, Erkan beni ara.
Benden önce iki yüz elli altı tane post olduğu için ilk kim atmış diye bakamadım tabii ki. <laughs> Ne ödülü abi? <laughs> Neyin ödülü? Ödül varsa cevabı da vereyim. Elma, erik, aa, çok zor. Ha, evlat.
Ee, elma, erik ve evlat. Biz de annemizin babamızın bir meyvesiyiz. Doğru değil mi arkadaşlar? Evlat. Biz de bir meyveyiz.
Hmm, şimdi enginar. Enginar meyve mi? <clears throat> Sebze mi? Dur. Ebe gümeci. Hadi kuşku o ele baş. Domates, limon, sarımsak. Bir meyve söyleme. Şeftali. Yapamayacak. Elma, erik, entari.
Buldum, buldum, buldum. Elma, erik, ejderha meyvesi. Hediye nerede?
Elma, erik, Erman Bey.
Allah razı olsun kardeşim.
Saat beş. Ezan okundu. Tükürmeyeceğim. Fikrine tükürmeyeceğim. Ödül ne? Erik ağacı mı? Ödül erik ağacı mı? Bence erik ağacı.
Şimdi böyle headline'lar açmasak, efendime söyleyeyim, böyle daha çok düşünsek headline'lar üstüne, ne bileyim, bunu yapmasak on kere de cam damacana demesek, ama o mantıklı olur tabi. Biz mantıktan yana değiliz.
Elma, erik, estane. Olmaz mı?